Merhaba. E B A canlı derste ve Zoom üzerinden yaptığımız derslerde derslerimizi daha etkin sunmamıza olanak veren Fatih Kalem veya Microsoft Edge'in ekrana kalıcı yazı yazma uygulamalarından daha önce bahsetmiştim. Henüz izlememiş olanlar için açıklamalar bölümünde veya videonun sonunda bağlantılar hazır olacak. Fatih Kalem Zoom programıyla uyumludur ancak bazı öğrencilerimiz öğretmenlerimizin yazdıklarını göremediklerini iletebiliyorlar. Zoom veya E B A canlı ders uygulamasında karşı tarafın Fatih Kalem'i görebilmesi için sadece bir adım yeterli. E B A canlı ders uygulaması da Zoom altyapısını kullandığı için ikisinde de aynı işleri yapabiliriz. Alttaki Share Screen yani ekranı paylaş bölümüne tıkladığımız zaman ekranı paylaşacağımız yer ortaya çıkıyor. Ben burada istersem ekranı ya da sadece ders kitabını paylaşabilirim. Şu an ekranı paylaşmayı tercih ediyorum. Ayrıca Fatih Kalem uygulamasının da öğrenciler tarafından görülmesini istiyorum. Bunun için daha önceden kısa yolumu oluşturduğum Fatih Kalem uygulamasını açıyorum. Şu an ekrana yazı yazıyorum ancak bunu karşı taraf göremeyecek. Öğrencilerimizin görebilmesi için New Share ya da yeni paylaşım bölümüne tıkladıktan sonra burada Fatih Kalem uygulamasını seçip Share yani paylaş bölümüne tıklıyoruz. Bundan sonra yaptıklarımızı karşı taraf rahatlıkla görecek. İşte bu kadar tek adımla halledebiliyoruz. Bu yeni paylaşımları başka uygulamalar için de kullanabiliriz. Sadece Fatih Kalem için geçerli değil. Hepsini bu şekilde yapabiliriz. Ayrıca E B A canlı derste de aynı şeyin olduğunu söylemiştim. Herkese başarılar diliyorum. Kolay gelsin.